Peki şimdi 94. Oscar töreni resmen akıllara kazındı.
Resmen.
O herkes çok memnun ama.
Will Smith bir tokat attı Chris Rock'a ve ortalık karıştı.
Çok memnun herkes.
Bir özür var, tepkiler var.
Şiddete hayır.
<laughs> Şiddete hayır diyenler var. Alkış toplamak için yalandan tepki gösterenler var. Hepsini derledik, konuşacağız. Buyurun.
94.sü düzenlenen Oscar törenlerine bu yıl sahnede atılan tokat damgasını vurdu. Gecede en iyi erkek oyuncu ödülünü kazanan ünlü aktör Will Smith eşi hakkında espri yapan komedyen Chris Rock'a tokat attı. Tüm dünya bu olayı konuştu. Oscar töreninde yaşanan tokat skandalı kurgu mu yoksa gerçek miydi? Olay sonrası gelen tepkiler neler? Töreni düzenleyen akademiden gelen ilk açıklama ne oldu? Will Smith'in ödülü geri alınacak mı? Sıcak gelişme, dünyanın konuştuğu oyuncu Will Smith'ten ilk açıklama geldi. Ünlü oyuncu açıklamasında özür diledi mi? İşte detaylar. 94. Oscar ödül töreni ABD'nin Los Angeles kentindeki Dolby Tiyatrosu'nda gerçekleştirildi. Törene Hollywood yıldızları akın etti. Bu yıl Oscar gecesinde ödüllerden çok King Richard filmiyle en iyi erkek oyuncu dalında Oscar alan Will Smith'in komedyen Chris Rock'a sahneye çıkarak attığı tokat konuşuldu. Tüm dünyayı şoke eden olay sahnede yapılan espriyle başladı. Will Smith'in oyuncu eşi Jada Pinkett alopesi, halk arasında bilinen ismiyle saç kıran hastalığı sebebiyle saçlarını kazıttı. Ünlü komedyen de hastalığı nedeniyle saçlarını kazıtan Pinkett'i 1997 yılı yapımı Jane'in Zaferi adlı filmde kısa saçlı bir askeri canlandıran Demi Moore'a benzetti. Filme gönderme yaparak "Jada seni çok seviyorum, G.I. Jane 2'yi sabırsızlıkla bekliyorum" şeklinde espri yaptı. Will Smith espriye önce gülerek tepki verirken Jada Pinkett'in espriden rahatsız olduğu mimiklerine yansıdı. Birkaç saniye sonra yerinden kalkan Will Smith sahneye hızlı adımlarla yürüdü. Kimsenin beklemediği anda Chris Rock'ı tokatladı. Kahkahaların koptuğu salon tokatın ardından buz kesti. Yayından sesler alınırken yerine dönen Smith'in Rock'a küfrederek "karımın adını ağzına alma" dediği duyuldu. Olay sonrası verilen arada oyuncu Denzel Washington ve arkadaşlarının Will Smith'i sakinleştirmeye çalıştığı görüntüler sosyal medyaya düştü. Aranın ardından bu sefer ödülünü almak için sahneye gelen Will Smith teşekkür konuşmasında gözyaşlarını tutamadı. Smith'in konuşmasında Chris Rock'tan özür dilememesi dikkatlerden kaçmadı. Tokat skandalı tüm dünyanın gündemine girerken özellikle sosyal medyada olayın kurgu olduğu iddia edildi.
Tartışmalar tüm dünyada alevlenirken Oscar'ı düzenleyen akademiden beklenen açıklama geldi. Will Smith'in ödülünün bile geri alınabileceği konuşulurken sosyal medya hesabından yapılan açıklamada akademi yetkilileri şiddeti hiçbir şekilde hoş görmediklerini belirterek kazananları kutladıklarını açıkladı. Olayı kınayan akademi soruşturma başlatıldığını ve Kaliforniya yasalarıyla Oscar standartları gereğince olayla ilgili hangi adımların atılacağının araştırılacağını söyledi. Tokat skandalına ünlü isimlerimiz de kayıtsız kalmadı. En dikkat çeken tepki eşi Hamdi Alkan'dan sahnede rol gereği öpüştüğü için ayrıldığı Selen Görgüzel'den geldi. Smith'in fotoğrafını paylaşan Görgüzel, işte adam dediğin karısı hakkında konuşmaz, konuşturmaz. Adamsın Will Smith notunu düştü. Paylaşımda eski eşi Hamdi Alkan'a gönderme yaptığı iddia edildi. Bir diğer dikkat çeken paylaşımsa Sevda Demirel'den geldi. Canlı yayında Hande Ataizi'ne tokat atmasıyla akıllara kazınan Demirel, herkes bir gün tokat atacak diyerek Will Smith'i etiketlediği bomba bir paylaşım yaptı. İkinci paylaşımında ise ister misin cevap versin Sevdacığım, senin tokadın daha iyiydi, benimki çok ses çıkarmadı diyerek paylaşımlarını sürdürdü. Smith'e bir destek de Demet Akalın'dan geldi. Ünlü popçu önce adamsın diyerek Smith'i alkışladı. Ardından adam 25 yıldır evli, kıymet vermiş eşine eline sağlık diyerek Chris Rock'ın tokatı hak ettiğini söyledi. Ünlüler arasında olayı sulandırmadan en itidalli paylaşımsa Ata Demirer'den geldi. Paylaşımında bir daha düşüneceğim artık diyen ünlü komedyen, sahnede başıma gelmeyen kalmadı derken bir daha düşüneceğim artık. Bu nedir yahu? Çok üzücü, çok çirkin, çok ifadelerini kullandı. Olayların seyri böyle devam ederken bu gece sıcak bir gelişme yaşandı. Olayların kahramanı Will Smith, Chris Rock'a tokat attığı için özür diledi. Davranışının kabul edilemez ve bağışlanamaz olduğunu söyleyen Smith açıklamasında, "Chris, senden kamuoyu önünde özür dilemek istiyorum. Çizgiyi aştım ve hatalıydım" dedi. Açıklamanın Oscar Film Akademisi'nin olay nedeniyle Smith'i kınaması ve inceleme başlatmasının ardından gelmesi dikkatlerden kaçmadı.
Evet, bir tokat attı Will Smith ve Türkiye bile karıştı. Çünkü Oscar çok önemli bir tören ve hayranlıkla izlediğimiz birçok ismi orada ödül alırken görüyoruz. Şimdi eşinin saç kıran hastalığı nedeniyle saçlarını kazıttığı bir video da var. Tabii çok üzüntülü. Şurada ciddi bir boşluk var. Saçlarını kazıtması gerekmiş.
Bu ölümcül bir hastalık mı?
Hayır değil.
Değil.
Ama sanırım tiroidlerden kaynaklandı.
Ama bir kadını utandıran bir şey. Yani bir kadını saçsızlık utandıran bir durum.
Bir daha söyle.
Yani utandıran ve kötü hissettiren, komplekse sokabilen, bundan rahatsızlık duyabilecek bir şey, bir durum.
Psikolojisini bozan.
Aslında dalga geçilmemesi gereken bir durum bence.
Yani aslında evet. Yani geceleri ağlatacak bir durum bir kadını.
Peki bunu Chris Rock biliyor mu?
Bilmez mi?
Yani bunu biz bile biliyoruz.
Herkes biliyor. Biz biliyorsak <laughs> onlar da biliyordur yani.
Biz bile biliyoruz. Yani Will Smith'in eşinin saçını neden kazıttığını Chris Rock bilmiyorsa o beyinsiz şakayı yapmaması.
Çok affedersiniz, bir komedyen olarak Will Smith çok ünlü bir komedyen biliyorsunuz ve bütün yaptığı, dayandığı işler komedi ve insanlarla alakalı.
Evet, Will Smith'i yıllardır
Yani aynı şekilde kendi akranının bir espri yapmış olmalı. Bu medikal olabilir, olmayabilir. Daha ağır şakalar da yapılıyor. Bunu yapmasını gerektirebilir mi?
Yani şöyle.
Evet, kadın olarak gurur duyulabilir ya da o çok iyi hareket, bravo işte.
Yok, bunu alkış almak değil ama orada herkesin içerisinde o bir espri yapıyor. Bütün millet de gülüyor. Onun tabii sonuçta komedyenler bir şey söyleyince insanlar kendini gülmeye hazırladıkları için gülüyor.
Aynen.
Bu benim annem için, bu benim babam için, bu benim kocam için veyahut da karım için veyahut da çocuğum için. Yani aslında ana damarımdaki şeyler için, kişiler için. Ve onların hastalıkları veyahut da o konudaki üzüntüleri veyahut da eksiklikleri varsa onların dalga, bana küfür etsin, benim fiziğimle dalga geçsin. Veya normal şartlarda başkasına da dalga geçip, yani karımla da veyahut da kocamla da geçsin. Önemli değil ama hastalığı var ise yani o bende de kırmızı çizgi olabilir. Yani daha fazla ileriye gittiği zaman ben de karşımdakine herkesin bir şekilde uyarma şekli vardır. Ha, şiddet,
Bence o andaki moduna da bağlı olabilir mi? Veya karşındaki kişiye sinirli olmanla ya da...
ya karısının ne kadar üzüntü duyduğunu, bak saç çok önemli. Biz kadınlar kuaföre gideriz, saçlarımızı boyatırız.
Allah korusun.
Her türlü ayrılıkta, üzüntüde saçlarımızın rengini değiştiririz. Saç olmazsa kendimizi son derece kötü hissederiz falan filan. Saç çok önemli bir kadın için.
Peki bir erkek için tamam, bu çok önemli bir kadın için de
O da yaşıyor ya karısından evde.
peki karısının ya da birlikte olduğu eşinin birlikte açık ilişki yaşamasını aldırmıyor veya başka sevgilisi olmasını aldırmıyor ama bu tip bir söylemine çok sinirlenip başka adama yumruk atabiliyor.
Yani açık bir ilişkisi mi var karısının?
Çok yani uzun bir evlilikleri var. Çok uzun, 20 küsur yıldır.
25 yıl evet.
Daha önce de aldattığını birçok defa Amerikan basını ve magazin basını bunu söylüyor ve kendi <laughs> deklarasyonu var.
Öyle mi?
Kendi deklarasyonunda ne var?
Evet, yaşadı.
Yani kabul
Aldatıldım.
Biz normal aile standardına uymuyoruz ve uymayacağız diyor evlilikte Will
aldatıldım mı diyor karım tarafından.
Will Smith uyunmasını istiyor belli ki.
Smith. Ama yine de biz bu ritüelde bir aile değiliz ama siz bizi örnek almayın diyor.
Kadına sahip çıkmak ne demek biliyor.
Olabilir. Bunu onun kendi tercihidir yine. Ama yine söylüyorum, burada bir hastalık ve sağlık söz konusu olduğu için ve bu da hastalık ve sağlık da insanların elinde olmayan bir durum olduğu için. Şimdi mesela Will Smith'in eğer karısı onu aldattıysa ve Will Smith onu öyle kabul etmek istiyorsa o onun elinde olan bir şey, o onun tercihi.
Doğru.
Ama burada kadının elinde olmayan bir şey, saçları dökülüyor ve bir kadını simgeleyen en önemli şeylerden bir tanesi saçtır. Yani fizikte baktığın zaman saçına bakarsın, saç önemlidir. Dolayısıyla bence burada kadının bundan dolayı rahatsızlığını da yaşıyor evde olabilir.
Zaten hissediyorlar.
Yani sağlık devamlı bir tedavi görmesi gerekiyor, ilaç sürmesi gerekiyor, bir rahatsızlık yani.
Bence zaten Will Smith çok fazla daha çok aşık olan taraf ve muhtemelen o üzüntü çok ağır bir baskı yapmış onda.
Ya her ne olursa olsun tabii ben bir de şimdi sahnedeki adamı düşünüyorum. Sahnedeki adam tokat attıktan sonra son derece profesyonelce davranıyor ve üzücü tabii onun o hale gelmesi.
Evet.
Bir de ağzında bir yamukluk oluyor. O da tabii tuhaf. Acaba tokattan sonra mı oluyor? Yani bir gerçekten ciddi anlamda tokatı yiyor mu?
<laughs> Nurgül Yeşilçay.
Ama ne olursa olsun tokat olmamalı.
Tabii ki.
Ne olursa olsun.
Çocuklar, bu bir Oscar töreni ve aynen öyle, bunlar çok iyi ikon insanlar.
Ve film çekmiyoruz.
Çok kötü bir örnek bu.
Tabii.
Çok motive eden bir örnek. Evet, gurur verici, çok güzel.
Bana göre geri özür dilemesi de çok bana daha kötü geldi şu anda.
Ne, hangisi?
Özür dilemesi mi?
Özür dilemiyor.
Ben geceye olarak, yani geceden özür dileyebilirim. Akademi ödüllerinden özür dileyebilirim.
Ha.
Böyle bir şeye hani sahnelendiği için orada. Ama o adamdan dilemezdim açıkçası.
Yok, demokrasinin çok ağır olduğu bir ülke biliyorsun Amerika.
Ondan bence işte ondan geri aldı ama attı.
Evet, tabii.
Yani işte ama o zaman
Zaten tam kurul toplandı. Kurul daha toplanır toplanmaz özür açıklaması geldi Seren.
Tabii. Yani
Çünkü korkuyor.
tamam işte ya bunu yapmayacaktın ya da ya bak benim hiç geri adımla ilgili şimdi bak bir insanın değer yargısı var.
işte.
Bu adamın bir değer yargısı var. Neydi? Karısının sağlığı söz konusu olduğu için buna tepki verdi. Onunla dalga geçilmesine müsaade etmedi. Adama aferin dedi. Adam da zaten muhtemelen bu hislerle bunu yaptı. Fakat adam şunu deseydi, yani kusura bakmayın akademi ödüllerine böyle bir şekilde gölge düşürdüğüm için ve belki de hareketim de aşırı olabilir ama karşımdaki insan da sonuç olarak benim karımın sağlık sorunlarıyla alakalı ve şu anda baş edemediğimiz bir tarafından dalga geçti. Bunu kendime yediremedim. Böyle bir hareket yaptımın açıklamasıyla bir özür olmuş olsaydı başka, ama bir yerden ceza alacak diye veyahut da bir korkuyla insan değer yargısını çiğniyorsa yapmış olduğu hareketin şimdi <clears throat> o zaman biz de karşısında olmuş oluyoruz. Çünkü nedeni olmuyor. Çünkü o zaman bir anlamı olmuyor. O zaman anlamsız bir şey yaptı. O anlamsız bir şey yaptığı zaman da o zaman biz de onun karşısında olalım. Yani şeyi sevmiyorum ben.
Bir şey yaptıysan arkasında duracaksın. Yani nedenini söyleyeceksin insanlara. Diyeceksin ki bakın benim karımın saçı çıkmıyor. Belki de hiç çıkmayacak bir daha. Çünkü bazılarının var biliyorsunuz hiç çıkmıyor. İstediği kadar hiç çıkmadığı için de kadın saçlarını sıfıra kazıttırmış. Dolayısıyla oradaki bütün adam dalga geçiyor. Bütün salonda kah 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 gülüyor. Bakmayın. Dokunur yani insana.
Ya
Dokunmaz değil.
Akademi ödüllerinin bir açıklaması var.
evet.
İngilizce bir çevirelim. Bir bakalım ne yapmışlar. Çünkü hemen arkasında bir açıklama geldi. Arto ne diyor? Akademi ödüllerinin akademi ödülleri hiçbir şekilde şiddeti tavsiye şey yapmaz, onaylamaz diyor.
94.sünü kutluyoruz diyor.
94.sünü kutladık bu gece diyor. Filmle ilgili film ve ödül alanları kutluyoruz diyor ama meslektaşlarımıza, film severlerimizi kutluyoruz ama en baştaki cümle önemli. Şiddetin hiçbir şekilde yanında durmuyoruz, yanında değiliz diye bir açıklama yapıyor.
Evet. Hiçbir formunda, hiçbir şeyinde
Evet, hiçbir şekilde yanında değiliz diyor. Yani aslında kutlama yapmadan önce, tebrik etmeden önce, ödülleri tebrik etmeden önce minik bir dipnot düşüyor. Bu Will Smith'in bundan sonraki Oscar hayatını etkiler mi?
etkileyebilir. Çünkü kamuoyunda çok büyük baskı var şiddetten dolayı. Ve dediğim gibi tabii yani kadın için doğru, bu bir saç kıran. Yani ama kanser değil, AIDS değil, yani çok ölümcül bir şey değil ama tabii ki kadın için saç önemli bir şey.
Psikolojisini bozan bir şey.
Evet.
Şimdi birçok ünlünün tepkisi var tabii. Mesela zaten ilk dakika tepkiyi veren Demet Akalın adamsın demişti.
Mesela ne demişler? Ha işte ama bu ya tabii düşündüğünde diyorum ya sana, ilk bizim hepimizin hoşuna gidiyor.
Ya herkes kendi kocasını da bir yerine koyuyor. Şimdi Demet diyor ki şimdi Chris Rock diyor benim diyor saçıma bir şey söylese Okan diyor yapıştırır diyor tokatı diyor demek ki.
İşte. <laughs>
Ama herkesin bir tepkisi. Herkes biliyor yani yaşadığı coğrafyadan dolayı. Adam 25 yıldır evli, o kadar kıymet vermiş eşine, eline sağlık diyor. Eline sağlıklık bir konuma geldi. <laughs> Yani Sevda Demirel'in bir komik paylaşımı var. Bir gün herkes tokat atacak diye Will Smith'i etiketliyor. Herkes bir gün tokat atacak ama benimki daha çok ses çıkardı diyor.
Evet, bu da bizim Will Smith. <laughs>
Bir de Selen Görgüzel şu anda paylaşım yapması enteresan.
Onu ben gördüm dün. Yani dedim ki burada işte Hamdi Alkan'la ilgili bir problem var.
Net.
Bir dedikodu ve konuşmalar arkadaş gruplarına demek ki.
İşte adam dediğin karısı hakkında konuşmaz, konuşturmaz. Adamsın Will Smith diyor.
Doğru söylüyor.
Ama buranın,
Karısı hakkında konuşana etek giysin daha iyi.
Demek ki konuşuluyor.
Bak hem konuşan hem konuşturan.
evet, bunun altında işte ne var sence?
Çünkü konuşmuş birisi konuşturmuş.
Değil mi?
<laughs>
O <laughs> yani değil mi?
Belli ki kulağına gitmiş.
Yani.
Evet.
Peki Ece Erken günler sonra Şafak Mahmutyazıcıoğlu dışında bir paylaşım yapıyor. Şiddet asla desteklenecek bir şey değil ama sağlık sıkıntılarıyla ilgili espri yapmak da kimsenin haddi olmamalı. Adam zaten olan cevabı verirdi. Zaten az sayıda kalan adamlardan biri hashtag Will Smith diyor. Alişan'ı merak ettim. Alişan çok tepki şey yapar biliyorsun karısına, çoluğuna, çocuğuna. Sen dedim ne düşünüyordun? Alişan'ın cümlesini söylüyorum birebir. Bence tokat biraz ağır olmuş. Tokat gibi bir cevap verebilirdi.
Bravo.
Namusla ilgili bir şey söylemeseydi kendisine hakim olmamış derdim. Ama özür dilettirirdim o adama orada diyor.
Ama namusla ilgili bir şey değil o ya. Bu namusla ilgili bir şey değil.
Evet, bu namusla ilgili bir şey değil.
Ama sizin sen de çok daha iyi bilirsin aslında.
Bu namusla ilgili bir şey değil.
Amerika'da benim karım işte bir başkasıyla şunu yaptı, bunu yaptı, açık ilişki. Bizi çok örnek almayın. Bizim evliliklerimiz herkes tarafı, herkesin gibi değil.
Evet.
Burada bir mantalite var. Oradaki namus, oradaki bizdeki namusla
Aynı şey değil diyorsun.
alakalı bir konuya çıkıp birisi bu tokatı atabilir ama orada sağlık ve hastalık ve ölümcül tipteki şeyler çok daha önde geliyor.
Ya da cinsiyetçilik ya da bilmem ne öyle şeyler, evet.
Irkçılık var. Onlar çok daha önde geliyor.
Çok ileri.
Bizim namus kavramımız bizde en önemli. Onlarda da bunlar çok önemli. O yüzden de yani şöyle tabii ki şiddet akademi ödüllerinde de söylemişler. Yani hani şiddete göz yumamayız, yummuyoruz anlamında bir cümleyle başlamışlar. Ama yine de hiç kimse karısının şu anda alt edemediği, üstesinden gelemediği bir hastalığıyla, yani komedyenlik illa bu değil. Yani çok daha başka espriler de yapabilirdi yani.
Ben asla tabii o konunun oraya gideceğini düşündüğüne inanmıyorum Chris Rock'ın ama işte o olay gidiyor işte. Yani bunu tabii yumuşatıp göğsüne alıp da o topu güzel bir cevap da verebilirdi. Bu kadar ünlü bir de bu adam komedyen Will Smith.
Yani ne bileyim.
Yani çok enteresan ya.
Ya bütün komedyenler dünyada da mesela Amerika'da bunlar kendi devlet başkanlarına alaşağı ediyorlar.
Tabii neler neler söylüyorlar.
Neler söylüyorlar biliyor musun? Yani devlet başkanlarına, onunla bütün eski, yani herkes eşlerine, onların biliyorsun karikatürlerini yapıyorlar, üzerlerine ne hikayeler yapıyorlar. Bütün Amerika'da gülüyor. Hiç kimse de demiyor ki nasıl insan devlet başkanına bir komedyen işte böyle laflar. Buralarda değiller ama yine de insanın her yerde karısı karısı ya. Yani onun üzülmesini istemediği bir durum. Belki her şeyi de bilmiyoruz. Belki de tamamen saç kıran değil, başka bir şeylerle mücadele ediyorlar. Yani bilemedim, ben oradaki şeye üzüldüm yani kadına.
Kaan Sekban'ın enteresan bir paylaşım var. Sonra Atı Demirer'inkini vereceğim. O biraz daha ayakları yere basıyor. Will Smith'i savunan kadınlar. Kadının erkeğin boyundurluğu ve himayesi altında girmelerini de normalleştirmiş oluyorsunuz. Biz özgürüz, kendi kendimize yeteriz, hiçbir erkeğin bizi korumasına ihtiyacımız yok vesaire gibi lafları etmemeleri gerekir bundan sonra diyor. Samimiyetsizce olur diyor. Üzgünüm. Yani bunu Kaan Sekban, bir komedyen, çok da başarılı bir komedyen.
Kim demiş bunu?
O söylüyor. Şimdi bugün diyor tokatı diyor alkışlarsanız yarın bir gün sizin için birisi tokat attığında ne yapıyorsun, ben kendi özgürlüğümü koruyabilirim ya da ben kendi ayaklarımda durabilirim derseniz çelişirsiniz diyor.
Yok, kusura bakma. Ben de Allah da iki tane cinsiyet yaratmış. Birisi erkek, birisi kadın. Sonuçta biz etek giyiyoruz, onlar pantolon giyiyorlar, değil mi? Dolayısıyla bir şekilde de erkeği de kadından ayıran bir takım özellikler var. Doğuşlarından itibaren de var. Tabii ki ben yanımdaki adamın da bana bir başka taraf, bir başka birisinden laf edildiği zaman cevap vermesini, bu benim onun boyundurluğu altına girmem demek değil, onun bana <laughs> saygı göstermesine ilgili bir durum olduğunu düşünüyorum. Yani beyefendi saçma sapan düşünmüş, kusura bakma. O zaman ben kocama derim ki ben buna tepki göstermiyorum ki sen niye tepki gösteriyorsun da diyebilirim. Yani bunun sonu açık ama önemli olan herkes herkese. Biz kadın olarak hayatımızdaki adamın bir şeyle dalga geçildiği zaman bile, kıyafeti bile olsa nasıl hırslanıp deliriyoruz. Adamın kafasını, karısının saçı çıkmıyor. Kel olmuş kadın, saçını uzatamıyor. Orada belki psikolojik rahatsızlıkları var. Böyle bir tepki. Ha, vurmasaydı da belki çıkıp elinden mikrofonu alsaydı, deseydi ki kardeşim benim karım bu şu anda buna çok üzüldü biliyor musun?
Evet. Aynen. Aynen.
Bu bir komedyenlik mi deseydi daha iyi olacaktı belki.
Daha büyük. Aynen. Süper oldu.
Çok da bravo,
Bravo.
Evet, o tamam ama onu
aynen öyle.
Evet.
yapamadı belki ama
Yapamadı.
Evet.
tepki göstermemesi anormal
Arto.
Şahan Gökbakar o kadar güzel yazmış, onun için güldüm sen söylerken.
olurdu.
Yahu ne hastalık duyarı kastınız be. Bu çift açık ilişki yaşadıklarını beyan eden bir çift. Yani ikisi de rahat takılıyor. Hanımı adamın suratına senleyken başka ilişki yaşıyorum dedi TV'de. <clears throat> Adama <laughs> burası çok güzel. Adama muhafazakar Anadolu erkeği muamelesi yapıp karısını korudu demeyin diyor. <laughs> Çok iyi şey.
Ama yani Şahancığım hiç alakası yok buradaki.
Hayır, hayır. Yani, <laughs> çok tatlı.
Muhafazakarlık demek değil ki karısının hastalığıyla alakalı.
Hayır hayır. Güzel ama hayır, Anadolu erkeği.
Dar görüşlü.
O geldi aklıma şimdi.
Ay biz direkt refleks olarak evet maço erkek dedik ya, adam meğersem genişmiş.
Anladı? Evet. <laughs> Anladı. <laughs> Evet. Aynen öyle.
Yok bence bu hiç, bak onu da bak o da bir komedyen, ikinci komedyen, sonuçta hepsinin bakış açısı doğru değil yani. Sonuçta bu muhafazakarlıkla ilgili bir durum değil. Onlar açık ilişkide yaşayabilirler. Ama sağlık söz konusu olduğunda hassasiyet göstermesi çok normal yani.
Ama sonunda diyor ki senin dediğin gibi son bağladın ya daha güzel olanı.
Bir üçüncü komedyen.
Çık sahneye, ver ağzının payını uslubunca, söyle ne söyleyeceksen. Adama Sevda Demirel gibi tokat attı. Olacak iş mi ya diyor. Bizim temiz yürekli.
Peki Ata Demirer bir paylaşım yapıyor. Sahnede başıma gelmeyen kalmadı derken bir kere daha düşüneceğim artık. Bu nedir ya? Çok üzücü, çok çok çirkin diyor. Ata Demirer de bu şiddetin karşısında duruyor. Arto bir şey soracağım. Yazları genellikle sen Amerika'dasın.
Evet.
Bu tarz şakalar çok ağır mı? Oradaki konjonktürü bilmediğim için
Yani orada her şey olabiliyor. <clears throat> Bak orada fizikman bulaşmadığı müddetçe sana böyle yani bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü şey söyleyebilirsin. Yalnız fiziki yapamazsın.
dokunamazsın.
Dokunamazsın.
Şu anda yani ama Chris ondan belli ki şikayetçi olmayacak.
Dokunamıyorsun. Yani
Bir de özür diledi.
olmuyor.
Özrünü verelim tabii ama mesela sen de çok şaka yapan bir adamsın.
Evet.
Chris'in şakasını nasıl buldun?
Yani çok vahim bulmadım. Doğru bulmadım. Ama Amerika konjonktürüne baktığımda yani çok normal buldum.
Yani sen Türkiye'de yapınca sivri dilli oluyorsun, Amerika'da tokat yiyorlar.
Yani evet.
Vallahi sivri dilli değil bence bu sululuk da ama.
Böyle olma.
Komedyenlikle
Çizgi tabii ki var.
biraz daha sululuk farklı bir şey yani.
Aynen.
Tabii burada yani kadının ne alakası var ya?
Bu sulu bu.
Yalnız bunların açık ilişki yaşaması falan çok enteresanmış ya.
Yani.
Sen ne diyorsun?
Bir şeyin içinden başka magazin çıktı.
Tabii.
Hayatım onlar en azından itiraf ediyorlar. Burada açık ilişki yaşayan <laughs> bizimkiler apaçık yaşıyorlar. Hani onlar açık, bizimkiler apaçık yaşıyorlar. Onlar itiraf ediyorlar, bizimkiler kapalı kapılar arkasında yaşıyorlar. O onun kocasıyla, o onun karısıyla, o onun o şey yani.
Ah.
Şu özrü bir verelim.
Bizimki kadar modern hiçbir toplum yok şu anda.
Sonra ödül almaya gidelim.
En modern biziz bu konuda.
Gerçekten öyle.
<laughs>
Will Smith'in bir özür var. Tam kurul toplandığında geliyor özür.
Bence kurulla alakası yok. O gerçekten dilediği, yani bence gerçekten onu hissetti.
Ama
Bazen gününüzde de olmayabilirsiniz ya. Bazen vermeyeceğiniz tepkiyi o gün çok yüksek verebiliyorsunuz.
Bu çok duygusal bir adam ama bunun her zaman söylemleri ve tepkileri
Belli bir kere
Will Smith mi?
ve şey, Will Smith.
ve
Bir bakalım mı? Ödül alırken ağladı zaten.
evet.
Bir bakalım ona, sonra özrünü verelim peki.
Tabii çok iyi.
Aa çok enteresan ama. Bunu bu tokattan önce mi konuşuyor?
Sonra.
Ha sonra konuşuyor.
Sonra konuşuyor.
Ha.
Sonra hiçbir şey olmamış gibi.
Çünkü eğer bu konuşmanın üzerine bunu yapmış olsaydı çağırmış yani. Hani
Ha yok, evet sonra konuşuyor. Şimdi ve bu konuşmasına dikkat çeken bir şey var ki Chris'ten asla özür dilemiyor.
Evet, o çünkü çok sıcak.
Adını bile anmıyor. Benim merak ettiğim bir şey var. O anonsu yapmaya devam etti mi? Yani en iyi erkek ödülünü Will Smith'e verirken orada sunucu değil değil mi?
O vermedi herhalde. O mu verdi ödülü? O vermedi.
Sadece ödülü veriyor galiba.
Bence sunuculuk yapıyor orada. Ödülleri herhalde birileri mi veriyor?
Ödülü biri veriyor da anons yine kimden? Bir verelim mi orası karman çorman? Aa süper varmış Bilal Bey de, buyurun.
Var mı?
Bilal Bey her yere yetişiyorsun maşallah.
Herhalde. Bilal Bey. <laughs>
Ne oldu be? Yok mu? <laughs>
Aha.
Ay yani.
Canlı yayında gol yiyen.
<laughs>
Canlı yayında gol yiyen. Ya yok yok, bir şey sundu. Evet, o gece maalesef ki öyle bir tatsızlık olduğunda ya o trafiği çok merak ettim sahneye çağırırken falan.
Çünkü
Düşünsene sen bana tokat attın, 5 dakika sonra çağıracağım.
öncesinde espriler güzel, gülüyorlar, hep birlikte gülüyorlar. Bir saniyede her şey dönüyor tabii.
Ama oradaki konuşmasında diyor ki yani bu diyor senin hakkında konuşmaları kaldırabilmelisin diyor. Senin hakkında söylenenleri sineye çekebilmelisin diyor.
Tabii.
Yani aslında tabii ki işinin gereği ve ünlü olmasının bedeli olarak bütün bunları yaşaman gerekiyor diyor aslında. Ve diyor içinde aman diyor bu senin önemli bir anın dedi diyor. Şeytan içinde gizli diyor ve gerçekten hani demek istiyor ki belki de bu olayı ona hani bir şeytani bir durum yaptırdı demek istiyor. Yani eğer bu konuşma bu yaptığı hareketten sonraysa ben üzüldüm.
Zaten evet, sonra zaten diyor ki Seren, dün geceki akademi ödüllerindeki davranışım kabul edilmez ve affedilmezdi. Şiddetin her türlüsü zehirli ve yıkıcıdır diyor. Senden herkesin önünde özür dilemek istiyorum Chris. Çizgiyi aştım ve yanılmışım. Utandım ve hareketimden dolayı diyor nezaketsiz olduğumu kabul ediyorum diyor. Böyle bir açıklama yapıyor. Çok enteresan ve bana hiçbir samimi gelmedi bu cümlelerin.
Yani bu gelmedi bana.
Bana da.
İlk yaptığı hareket geldi. Ama ondan sonraki yaptığı şey bu şiddet şimdi yeni, hayır dünyadaki yeni cümle hani şiddete karşıyız, şiddet falan diyoruz ya hep.
Bu korku bu. Reklama gidelim.
Şimdi tabii tribüne oynamak diye de bir şey var. Yani herkes aynı şey şiddete karşı bilmem ne falan filan deyip hani bir şekilde tepki almamak için, ama bana göre bak ben bu hareketten sonra Will Smith'ten soğudum.
Evet.
Çünkü tabii Will Smith çok yakışıklı bir siyahi sonuç.
Soğudu.
Ben onu çok beğeniyorum normalde de.
Evet.
Çok yakışıklı, çok güzel bir suratı var. Çok iyi bir oyuncu bence.
Evet.
Karısını da bu kadar seviyor. Bravo yani ama yani sonra yap sonra arkasından geri adım at hiç benlik bir şey değil.
Olmadı diyorsun. Şimdi reklama gideceğiz ama dönüşte. Bir yasak aşk mı? Yine gündemde. Ebru Gündeş'le ilgili enteresan bir iddia var. Hepsini konuşacağız reklamlardan sonra.